İnsanlık tarihinde bilinen en eski oruç uygulamaları hangi medeniyetlere aittir? Sümer, Mısır, Hint, Maya, Aztek ve benzeri. Sümer, Mısır, Hint, Maya, Aztek ve benzeri. İnsanlık tarihinde bilinen en eski oruç uygulamaları. Oruç, insanlık tarihinin en eski ritüellerinden biridir. Farklı kültürler ve medeniyetler, orucu sadece bedensel bir disiplin aracı olarak değil, aynı zamanda ruhsal arınma, tanrılarla iletişim kurma ve doğayla uyum sağlama pratiği olarak görmüştür. Oruç tutma pratiği, Sümerlerden Mısırlılara, Hindistan'dan Maya ve Aztek uygarlıklarına kadar birçok kadim medeniyetin dini ve mistik yaşamında önemli bir yere sahipti. Peki, bu eski medeniyetler orucu nasıl algılıyordu? 1. Sümerler'de oruç, tanrılara adanmış bir arınma. Sümerler, bilinen en eski medeniyetlerden biri olup, M.Ö. 4000-2000 yılları arasında Mezopotamya'da hüküm sürmüşlerdir. Sümer dini, çok sayıda tanrı ve tanrıçadan oluşan bir panteona sahipti ve bu tanrılarla iletişim kurmak için belirli ritüeller uygulanıyordu. Oruç, Sümerler için tanrılarla bağlantı kurmanın, günahlarından arınmanın ve ruhsal temizlenmenin bir yolu olarak görülüyordu. Sümer tabletlerinde, özellikle Enlil ve Enki tapınaklarına girmeden önce rahiplerin belirli süreler boyunca yemek yemediği ve su içmediği belirtilmiştir. Bazı metinlerde, tanrılara sunulan yiyeceklerin belirli zamanlarda yasaklandığı, böylece hem tanrıların hem de insanların arınmasının sağlandığı yazılıdır. Gılgamış Destanı'nda, kahraman Gılgamış'ın ölümsüzlüğe ulaşma çabası sırasında bir tür oruç uyguladığına dair ipuçları bulunmaktadır. Sümerler'de oruç, genellikle dini bayramlar ve arınma ritüellerinin bir parçasıydı ve hem rahipler hem de halk tarafından uygulanabiliyordu. 2. Antik Mısır'da oruç, ölüler ve tanrılar için bir arınma aracı. Mısır uygarlığı, M.Ö. 3000'lerden itibaren gelişen güçlü bir dini sistemle var olmuştur. Antik Mısırlılar, ölüm sonrası yaşamın önemine inanıyorlardı ve oruç, bu inançla yakından bağlantılıydı. Mısırlı rahipler, özellikle tapınaklara girerken ve tanrıların huzuruna çıkmadan önce belirli süreler boyunca oruç tutarlardı. Ölüler için düzenlenen ritüellerde, belirli süre boyunca yemekten ve içmekten kaçınılırdı. Bu, ruhun temizlenmesini ve öbür dünyaya geçişin daha kolay olmasını sağlamak içindi. Osiris ve Ra kültlerinde, belirli dönemlerde halkın da oruç tutması teşvik edilirdi. Güneş tanrısı Ra'ya ibadet edenler, sabahları belirli bir süre aç kalarak güneşin doğuşuyla beslenmeyi bir ritüel haline getirmişlerdi. Kadim Mısır'daki en ilginç oruçlardan biri, mumyalama sürecinde uygulanan oruçtur. Bunu yapan rahipler, kutsal kabul edilen ölü bedene dokunmadan önce belirli süre aç kalırlardı. Mısırlılar için oruç sadece bedeni temizleme değil, ruhu arındırma ve tanrılarla iletişimi güçlendirme amacı taşıyan kutsal bir eylemdi.
3. Hinduizm ve Vedik gelenekte oruç, karma ve ruhsal denge. Hint alt kıtasında oruç, en eski dini geleneklerden biri olarak kabul edilir. Hinduizmin kutsal metinleri olan Vedalar, 1000. Ö. 1500 ila 500, oruçtan bahseder ve bunun bedensel, zihinsel ve ruhsal temizlenme aracı olduğunu vurgular. Upanishadlar, orucu ruhsal aydınlanmaya ulaşmanın bir yolu olarak tanımlar. Açlık, bedensel arzuları kontrol etmenin bir yolu olarak görülür. Brahmanlar, orucu karma dengesini sağlamak için önemli bir araç olarak kabul etmişlerdir. Mahatma Gandhi, Hindistan'ın modern tarihinde de orucu pasif direnişin ve ruhsal arınmanın bir yolu olarak görmüştür. Hindu kutsal günlerinde, özellikle Ekadashi, Navaratri ve Karva Chauth, belirli yiyeceklerden kaçınılır veya tamamen yemek yenmez. Hinduizm'de oruç, fiziksel bir zorluk değil, ruhsal bir ödül olarak görülür. Açlık, kişinin bilincini ve ruhunu saflaştırdığına inanılan kutsal bir uygulamadır. 4. Maya ve Azteklerde oruç, güneş tanrısına adanmış bir kurban. Orta Amerika'daki Maya ve Aztek medeniyetleri, güneş ve doğa tanrılarına tapınan güçlü ritüeller geliştirmiştir. Oruç, bu ritüellerin temel bir parçasıydı. Aztekler, insan kurban ritüelleri öncesinde uzun süreli oruçlar tutarak, kendilerini tanrılara adayarak ruhlarını temizlemeye çalışırlardı. Mayalar, yağmur tanrısı Çek'e yapılan dualar sırasında oruç tutarlardı. Çiftçilerin yağmur istemek için uzun süre yemekten ve sudan uzak durdukları bilinmektedir. Aztek savaşçıları, savaşa çıkmadan önce belirli süre boyunca yemek yemekten kaçınırlardı. Bunun, savaş tanrısı Huitzilopochtli'ye daha güçlü bir şekilde hizmet etmelerini sağladığına inanılırdı. Güneş tutulmaları ve özel gökyüzü olayları sırasında, rahipler ve toplumun önde gelenleri birkaç gün boyunca yemekten kaçınarak tanrıların gazabından korunmaya çalışırlardı. Bu kültürlerde oruç, sadece bireysel arınma değil, aynı zamanda toplumsal ve dini bir görev olarak uygulanıyordu. Sonuç, oruç, insanlığın evrensel bir mirasıdır. Görüldüğü gibi, oruç kavramı dünyanın en eski medeniyetlerinde ortak bir ritüel olarak var olmuştur. Sümerler, Mısırlılar, Hindular, Mayalar ve Aztekler gibi farklı uygarlıklar, orucu ruhsal bir yükseliş, tanrılarla bağlantı ve arınma yolu olarak görmüştür. Mezopotamya'da tanrılara yakınlaşma. Mısır'da ölüm sonrası hayata hazırlık. Hinduizm'de ruhsal disiplin. Maya ve Azteklerde doğaya ve tanrılara adanmış bir ibadet olarak uygulanmıştır. Günümüzde de farklı dinlerde oruç ibadeti devam etmekte ve insanın ruhsal yolculuğunun bir parçası olmaktadır. Oruç, insanlığın ortak kültürel mirasıdır ve tarih boyunca değişse de, özündeki manevi derinlik asla kaybolmamıştır.